Beyin hani? Eşit renkteki kareler aynı renk mi gerçekten? Evet, gördüğün bu görüntüdeki kareler tamamen aynı renkte ama gözlerin buna inanmazken neden? Beynimiz gördüğümüze göre bir renk algısı yaratır. Bu görsel yanılsama ile ilgilidir. Her bir kare görünüşte farklı renk solüsyonları sayesinde beynimiz onları farklı şekilde yorumluyor. Arka plandaki doku ve gölgeler gözlerinin kandırılmasına neden oluyor. Gözlerimizdeki sinir hücreleri çevresel verilere adapte olur. Beyinde bu bilgileri birleştirirken bazen yanılsamalara yol açar. Yani bu göz ve beyin işbirliğinin bir hilesi. Gerçekte farklı olduklarını düşünürken aslında tamamen aynı renkler. İşte bu yüzden beynine güvenmemelisin. Algılarımız gerçekliğimizi şekillendirir ama yanlış yönlendirebilir. Görsel yanılgılar, beynin gereksinimleri ve çevresel uyarıcılar ile birleştiğinde bu durumu oluşturur. Neden böyle olduğunu merak ettiğinde bil ki her şey görsel işleme hikayesi ve sinirsel bağlantılar üzerinde dönüyor.